Evet arkadaşlar, çok duygulu bir şiir. Aslında insanlığa hizmet edeceğimi evet biliyordum ama bu kadar da layık olacağımı bilmiyordum. Mustafa Şengül amcam bana şiir yazmış. Ben bu şiiri ölümsüzleştirmek istiyorum. Mustafa amcaya çok teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin. Yaşlı bir çiftçimiz, babam yaşında. Bana şiir yazmış. Ben bu şiiri okumak istiyorum. Osmaniye'mize bir güneş doğdu. Kanayan yaraya bir merham oldu. Eşenin insanlığa olan hizmeti topraklarımıza bereket oldu. Bahçelerimiz, ürünlerimiz hayat buldu. Uyguladık eşeği, ceplerimiz parayla doldu. Ey Allah'ın nuru, büyük insan, rüyalarımız, hayallerimiz gerçek oldu. Tüm çiftçilerimiz canı gönülden sever. Bir mucizeymiş, gerçekmiş meğer. Onun insanlığa, cihana olan hizmeti. Ey Allah'ın nuru, ey büyük insan, onun insanlığı cihana değer. Eşe gübreye, eşe gübreye değer biçilmez. Kullanan çiftçi bir daha asla vazgeçemez. Sahte gübreler onu asla yetişemez. Ey Allah'ın nuru, ey büyük insan. Layık görüldü bizden övgüye. Bu şiir de ona bizden hediye. Mustafa Şengül daha ne diye? Ey Allah'ın nuru, ey güzel insan. İyilik şefkat var özünde, Hakk'ın nuru var yüzünde. Duygulandım arkadaşlar. Kusura bakmayın. İyilik şefkat var özünde, Hakk'ın nuru var yüzünde. Gider gerçeğin izinde. Ey Allah'ın nuru, ey güzel insan. Bin niyazım var onu doğuran anaya. Minnettarım yetiştiren babaya. Böyle evlatlar lazım böyle ülkeye. Ey Allah'ın nuru, ey büyük insan. Böyle evlatlar lazım böyle ülkeye. Ey Allah'ın nuru, ey büyük insan. Şimdi burada duygulandım çünkü rahmetli babam aklıma geldi. Evet, gerçekten beni yetiştiren, benim gibi 9 çocuğunu böyle kızlarını dahi mert, cesaretli ve erkek gibi dosdoğru yetiştiren benim babam.
Her zaman babamla gurur duymuşumdur. Lakabına Lefter Ahmet derlerdi. Çünkü lefter gibi de top oynarmış. Mertti, insanlığın önünde gidendi, yol gösterendi. Babacığım, sen nurda yat, Mustafa amcam. Sana da Rabbim çok sağlıklı ve uzun ömürler versin. Allah senden razı olsun. Ürünlerin sana şifa olsun. Gübrelerim sana helal olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun.